Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi M beş Stick C Plus iki elimizde. Başlatalım kendisini. Bugün arkadaşlar I R Receiver modülünü inceleyeceğiz arkadaşlar ve kullanımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi I R Receiver modülü. Bu arada burada I R Transmitter da var. Aynısı ama bu modül bozuk. Bende çalışmıyor. Çalıştığı zaman onu da göstereceğim. Bu arada bir sürü modül aldık arkadaşlar. Hepsinin videosu tek tek gelecek rehber niteliğinde. İlk videoma verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederim. Videoya başlamadan arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. Dijivon. Şu an kanalda gördüğünüz gibi kimse yok. Açıklamaya linkini bırakacağım. Orada da gördüğünüz gibi işte yazılımla ilgili, M beş Stick ile ilgili falan destek, yardım, sohbet, oyun, her şey olacak arkadaşlar içerisinde. Discord'da da açıklamadan katılmayı unutmayın. Şimdi e, I R Receiver'ı göstereceğim arkadaşlar. I R Receiver böyle bir modül. Receiver demek alıcı demektir. Zaten M beş Stick C Plus ikinin kendi içerisinde bir alıcısı var. Bakın şuradan kızılötesi ışın göster gönderdiği. Ancak menzili beş altı metre bu cihazın. Evet arkadaşlar, az önce şarjı bitti ve geldim. I R Receiver'ın arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada G yazan bir girişi var, görüyorsunuz değil mi? G, R, Y. O G kısmı G N D gelecek şekilde takıyorsunuz. Bakın ışığı yandı zaten. Şimdi I R Receiver'ın ayarlarını yapacağız. I R iki kere üste tıkladık. Config'e geldik. Config I R R X pin, bunu G yirmi altı yapıyoruz. Çünkü I R'nin pini gördüğünüz gibi G yirmi altının üzerinde. Yani artık I R Receiver olarak cihaz bunu algıladı. Şimdi arkadaşlar bu arada şarjı bir daha bitecek. I R diyoruz. Buradan geliyoruz, I R Read diyoruz. Ee, I R Read'de arkadaşlar Custom Read diyeceğiz. Gördüğünüz gibi elimde bir I R kumandası var. Basacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar algıladı sinyali. Evet arkadaşlar, şarjı taktım cihazı. Ee, gördüğünüz gibi burada I R Read kısmı var. Signal Captured, yani bir daha göstereyim arkadaşlar nasıl yapıldığını. Geldik I R Read'e. on tuşuna basıyorum. Evet, signal captured dedi. Buradan devam etmek için next. Burada dosyanızın ismini seçeceksiniz arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Dosyanızın ismini mesela B T N altmış altı olsun, sıfır altmış altı olsun arkadaşlar dosyanın ismi. Geldik.
Evet, gelemedik. Geldik, OK dedik. Sonra Save the device M beşe basıyoruz. Device'in ismi my device bir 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 olsun. Ay on bir olsun. Geldik, OK dedik. Gördüğünüz gibi Signal Captured bir kaydedildi. File save to LittleFS. Gördüğünüz gibi dosyamız geldi. Şimdi buradan açacağı cihazı da bu arada arkadaşlar getireyim size. Böyle bir cihazımız var arkadaşlar. Bunu normal kumandayla açmayı göstereyim size, bakın. Normal kumandayla açınca böyle oluyor. Şimdi M beş ile açacağız onu. Geldik I R kısmına. Custom I R LittleFS. Burada benim kaydettiğim başka şeyler var. My device on bir. Choose command B T N sıfır altmış altı benim az önce yaptığım. Şimdi cihazın alıcısı vericisi burada olduğu için vericisini açacağımız cihaza doğru tutup M beşe basıyoruz. Bir daha basıyoruz ve gördüğünüz gibi cihazı açtı. Bakın bir daha göstereyim. Kapatalım. Bu arada kapatma komutunu da kaydedebilirsiniz. Yani cihazı full kontrol etmiş olursunuz. Aynı dosyanın içerisinde kaydederseniz ki direkt cihaz anahtarı olarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bastım ve açtı. Bu arada arkadaşlar bunu sadece bunlarda değil, televizyonlarda, klimalarda, bütün her şeyde kullanabilirsiniz I R alıcısı olan. Zaten ben açıklama kısmına arkadaşlar şu an size göstereceğim şeyleri vereceğim. Bakın arkadaşlar. Custom I R diyelim. LittleFS diyelim. Back diyelim. Bakın burada Infrared diye bir klasörüm var benim. I R Remote, bakın burada A C yani klimalar, ses cihazları, fanlar, projektörler ve bütün televizyonlar. Burada Avrupa'daki açabileceğiniz bütün cihazlar var arkadaşlar. Yani bütün demeyelim de yüzde doksan dokuzu var açabileceğiniz cihazların. Burada da L G televizyonlar için özel bir dosya var arkadaşlar. Bütün L G televizyonları Avrupa üzerindeki hepsini açıyor arkadaşlar. Hatta dünya üzerindeki. Bunu da açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar göstermek istediğim ikinci özellik I R Jammer. I R Jammer'a geldik. Benim burada farklı ayarlarım var. Onları göstereceğim. Geldik. Modu Basic yerine E H N Basic Sweep Random. Yanlış yaptık. I R Jammer bir iki kere bastık. Bunu sweep'e alın arkadaşlar. Mini, pardon, sweep alacağız aynen. Bir daha basacağız. Mini yirmi yapacağız. Hatta yirmi beş yapacağız. yirmi bir iyidir ya da yirmi, tam yirmi olmaması işinize gelir arkadaşlar. yirmi yapacağız. Tamam. Evet. Şu an I R Jammer'ımız çalışıyor. Cihazı normal kumandasıyla istesek de açamayız. Çünkü I R Jammer özelliği çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi cihazı açma tuşuna basıyorum.
Bakın. Çok zor açar cihazı. Mesela şu an kapatmayı spamlıyorum arkadaşlar. Bakın cihaz kapanmıyor. Ama mesela parmağımı bunun önüne getirdiğimde I R vericisini direkt kapanır. Evet. Yine kapı zor kapandı arkadaşlar bu arada. Mesela I R'nin full elimle tamamen kapatıyorum. Bakın ne kadar açıp kap- kolay kapandığını görüyorsunuz cihazın. Aç kapı yapabiliyoruz. Ama I R jammer özelliği çalışırken, yani elimizde bir yeri kapatmazken bastığımda bakın açılmıyor. Böyle ağzının içine sokarak bile açamıyorum. Öyle bir ayar. Normal jammer'la bu kadar iyi çalışmaz. Onu da göstereyim. Yani Bruce'un kendi ayarlarıyla arkadaşlar. Bakın onu göstereceğim şimdi size. I R I R Jammer Basic. Basic de çalışıyor şu an. Bakın. Cihazı kapatalım bir. I R alıcısı burada bu arada cihazın. Bakın. Jammer çalışıyor arkadaşlar. Bu arada yine açılmıyor. Bruce kendini geliştirmiş bu konuda. Gerçekten güzel bir I R Jammer var. Böyle dibine falan getirince algılıyor arkadaşlar. Hatta kapanmıyor bile. Evet. I R Jammer özelliğimiz buydu. Kapatalım I R Jammer'ı. I R Jamming stopped. Şimdi I R Read'i gösterdik. Custom I R'yi gösterdik. T V Be Gone. Bu televizyonlar için arkadaşlar. İsterseniz şimdi gidip bir televizyona deneyelim bunu. Şimdi size nasıl daha iyi çalıştığını göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi L G dosyasını seçtik. Spam All'a bastığım anda gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. L G televizyonlarda bu çalışır. Öbür televizyonlarda da Spam All, e, T V Be Gone çalışır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada televizyonu açtı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda I R özelliklerini, I R Jammer, I R Transmitter, I R özelliklerinin hepsini gösterdik. Televizyon açtık, kumanda kopyaladık. Bir sonraki videomuzda N R F'i göstereceğim arkadaşlar, N R F modülünü. Ondan sonra C C bin yüz biri göstereceğim ve bütün modülleri böyle göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Discord sunucumuz geldi. Bütün bu videoda kullandığım kodları Discord sunucusunda paylaşacağım arkadaşlar. Ona da açıklama üzerinden katılabilirsiniz. M beş C Plus iki Bruce için bütün Bad B L A olsun, I R olsun, R F olsun bütün dosyaları paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sunucumuz Dijivon'da. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bana destek vermek için video like atmayı unutmayın. Yani abone olursanız da sevinirim. Motivasyon verir. Yorumları zaten atıyorsunuz. Teşekkürler. Daha çok atarsanız yine sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Her şey oradadır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.